يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu salisu vel işrune min Kurretil Ayn. Bugün Verakat Şerh'inin, Kurretul Ayn'ın yirmi üçüncü dersini okuyoruz. Vel mecazu bil istiareti. Mecazın aksamlarını sayıyoruz. Hani birincisi mecaze bi ziyadedi, ikincisi mecaze bin noksandı, üçüncüsü mecaze bin nakıl, dördüncüsü mecaze bil istiare. Yani istiare ile oluşan mecaz demektir. Yine lefz kendi manasından çıkıp başka manaya kullanılıyor. Ama istiare uslubuna göre, kuralına göre. Ke kavlihi Teala cidaren yuridu en yenkadde. Bakın burada en yenkadde istiare olmuş. Yenkadde manası nedir? Ey yeskute. Yenkadde yeskute demektir. Yenkadde istiare olmamış. Yuridu'de istiare olmuş. Yani Hazreti Musa, Hazreti Hıdır işte bir köye gitmişler. Bir divarın yanında durmuşlar. Orada bakmışlar bir divar böyle düş, düşmeyi irade ediyor. Divarın aklı yok, hayatı yok, can yok ki irade etsin. Buradaki yuridu hakiki manasında olamaz. Ne demek yuridu? Mana yemilu. Yani divar, oradaki duvar düşmeye ne etmiş? Meyl etmiş. Burada şimdi istiare yoluyla mecaz. Feşubbihe meyluhu ile sukuti. Sukuta olan meyli benzetilmiş. Yani düşmeye meyl etmesi benzetilmiş. Değil mi Necati? Düşmeye meyl etmesi benzetilmiş. Neye benzetilmiş? Bir iradeti sukuti. Sukutun iradesine benzetilmiş. Divarın düşmeye meyl etmesi, düşmeye meyl etmeye benzetilmiş. Bak, divarın düşmeye meyl edilmesi, divarın meyli sukuta, e, iradeti sukuta benzetilmiş. Elleti o iradeti sukut ki hiye min sıfetil hayyi. Akıllı kişilerin değil, hay kişilerin sıfatıdır. Hay olan, hayati olan meyl, e, irade edebilir. Yoksa taş, ağaç, divar meyl edemezler. Dunel cemadi, cemadın sıfatı değil.
Hakikaten cemadın sıfatı olamaz mı? Evet. Fe innel iradete minhu. Cemad olan ruhsuz bir şeyden irade mumteniatun nedir? Mumteniadır. E nasıl mumtenidir? Allah'ın kudreti var, ağaçları konuşursun, taşları konuşursun. Hani peygamberlerin mucizeleri olarak, özellikle peygamberimizin mucizeleri olarak ağaçı da konuşurmuş, taşları da Hazreti Musa'nın mucizesi olarak konuşurmuş. Diyor mumteniatun adeten, adete binaen mumtenidir. Adet olmamış. Yoksa Allah-u Zülcelal'ın kudreti var, cemadları da ne etsin? Konuştursun. Şimdi vel mecazul mebniyyu ala teşbihi. Bak burada ne neye benzetildi? Meylül cidar ile sukut, iradetü sukuta benzetildi. Sonra ne yapıldı? Sonra yuridu yemilüye ne yapıldı? İstiare edildi. Buradaki istiare, mecaz neye bina edildi? Teşbihe, benzetmeye. Diyor vel mecazul mebniyyu ala teşbihi yusemma istiareten. Teşbihe mebni olan mecaza ne denilir? İstiare denilir. Vel mecazul mebniyyu ala teşbihi yusemma istiareten. Bu bir kuraldır. Mesela örnek. Biz racüle şuca'yı neye benzetiyoruz?
Esedemiz
Hayvan-ı müfterise benzetiyoruz. Ve şu şebe nedir? Şecaattir. Hayvan-ı müfterise vad edilen esedi racüle şuca'a kullanıyoruz. Ha, istiare oldu gitti. Bak istiare. Yani teşbihe bina edilen mecaza ne deniliyor? İstiare deniliyor. Tabi burada yeri değil, fazla uzatmıyoruz. İstiare esliye var, istiare tebiiye var.
Tabii.
İstiare esliye bir lafız, bir lafze kendi başına istiare ediliyor. İstiare tebaiye bir lafz, bir lafze istiaresi yapılmıyor. İstiare başka bir şeyde yapılıyor. Onun tebiiyetiyle bu lafzde de yapılıyor. Mesela fiillerin istiaresi, muştakatların istiaresi, harflerin istiaresi tebiiyetledir. Mutlak harflerin mutlak manilerinde istiare yapılıyor. Sonra cüz'i manilerinde yapılıyor. Muştakatların meslerinde istiare yapılıyor. Sonra oradaki muştak neyse o muştakta yapılıyor. Burada yuridu yemilu'ya istiare etmek istiyoruz. Yuridu fiil, yemilu fiil. Fiiller arasında ne olmaz? Fiiller arasında istiare olmaz. Niye? Muştaktır. Muştak, muştakatlarda niye istiare asli olmaz? Ona girmiyoruz. Madem fiilde istiare olmuyor, mesderlere geçiyoruz. İrade ile meyle geçiyoruz.
Getiriyoruz mesder olan iradeyi başka mesder olan meyle ne ediyoruz? İstiare yapıyoruz. Şey teşbih yapıyoruz. İradeyi meyle benzetiyoruz. Yani bir şey ira değil, meyli istiareye benzetiyoruz. Bir duvar meyletmiş ya, sanki irade etmiş. Meyli iradeye benzetiyoruz. Meyl müşebbeh, irade müşebbehu bihi. İradeyi meyle istiare ediyoruz. İstiare musarraha asli oldu, meslerlerde yapıldı. İrade meyle istiare edilince bunun tebaiyetiyle yem, yuridu iradenin fiili olan yuridu'yu da alıp meylin fiili olan yemülüye ne ediyoruz? İstiare ediyoruz. O zaman iradenin meyle istiaresi, bu meslerin bu mesleri istiaresi esliyedir. Yuridunun yemülüye istiaresi nedir? Tebaiyedir. Bakın tekrar ediyorum. Yenkadde ey yeskutu. O yenkaddenin manasıdır. Feşübbihe meyluhu cidarın meyli ile sukuti bi iradeti sukuti. Meylül cidar ile sukut iradeti sukuta benzetildi. Elleti o irade ki min sıfetil hayyi dunel cemadi. Hayyin sıfetidir, cemadın sıfeti değildir. Fe innel iradete minhu mumteni'atu. Niye? Burada e, meylu ile sukut iradeti sukuta benzetilmiş. O iradeti sukut ki diyoruz ne sıfetul haydir, cemadın sıfatı değil. Niye sıfetul hay cemadın değil? Fe innel iradete minhu. Hay, cemaddan irade mumteni'atun. Mumteni'dir adeten. Yoksa Allah'ın kudretine göre mumteni değil. Allah-u Zülcelal dağlarda konuşturabilir, ağaçlarda konuşturulabilir. Cemadın konuşmasının mumteni olması bu nedir? Bu adete binaendir. Burada ne neye benzetildi? Meyl ile sukut, irade sukuta benzetildi. İrade meyle istihare edildi. Dolayısıyla yuridu yemülye istihare edildi. Biz buna istihare diyoruz. Niye? Diyor vel mecazul mebniyu ala teşbih yusemma istiareten. Teşbihe bina edilen mecaza istiare deniliyor. Esed'in racule şuca'an kullanılması mecazı teşbihe bina edildiği için istiare deniliyor. Burada yuridu ne olmuş Necati? Nuri, nuri, yuridu yemülüye istiare edildi. Teşbih e, yuridu yemülüye istiare, kullanılmış teşbihe binaen olduğu için buna ne denilir? İstiare denilir. Bu mecaze istiare denilir.
Şimdi dikkat edin, mecaze bin nuksan, mecaze bin nakıl, mecaze bil istiare dediğim. Sanki mecaze bin nakıl de mutlak mecazın bir neydir? Bir kısmıdır. Halbuki bütün mecazlarda nakıl var. Bakın burada yuridu yemülüye nakıl olmamış. Olmuş. Ee, Ves'elil kariye, ves'el ehlel kariyeye nakıl olmamış. Olmuş. Gait kendi manasından mekanı mutmainden haric minel insana nakıl olmamış, olmuş. Yani bütün mecazlarda nakıl var. Nakıl mecazın bir kısmı değil. Öyle değil mi Necati? Bak iyi anlayın. Musannif mecazın aksamları sayarken mecaze bir nakli saymış. Sanki mecaze bir nakıl mecazın bir kısmıdır. Halbuki nakıl bütün mecazlarda var. O mecazın ayrı bir kısmı değil. Anladın Necati? Bakın ve ibaretul musannifi, musannifin ibaresi tuhimu enne nakle kısmı minel mecazi. Nakıl mecazın neydir?
Bir kısmı.
Nakıl mecazın bir kısmıdır. Mukabilül aksamil uhari, diğer aksamlara mukabildir. Mecazı bir nakıl ari, mecazı bir istiare ari, mecazı bir noksan ari. Musannifin ibaresi vehmettiriyor ki nakıl mecazın bir kısmı diğer aksamların mukabilindedir. Nasıl mecazı bir istiare kendi başına bir kısım diğer aksamlara mukabil? Nasıl mecazı bir noksan, mecazı bir ziyade kendi başına bir kısım diğer aksamlara mukabildir? Sanki mecazı bir nakıl kendi başına bir kısım diğer aksamlara mukabildir. Çünkü musannif diğer aksamlar gibi bunu da ari saymış. Mecazı bir nakli ari saymış. Nerede saymış Necati? Hele gör. Mecazı bir nakıl.
Üçüncü kısım.
Üçüncü kısımda. Gördün mü?
Evet.
Nerede? Vel mecazu bin nakli. Ha. Halbuki ve leyse kezalike, durum böyle değil. Mecazu bin nakıl mecazdan bir kısım diğer aksamlara mukabil değil. Hakikaten öyle mi? Evet. Fe innen nakle yaummu cemi'a enva'il mecazi. Çünkü nakıl mecazın bütün envalarına amdır. Hepsini kapsıyor. Hepsinde mec- hepsinde nakıl var. Hepsine mecazi bir nakıl denilir. Hakikaten öyle mi? Evet. Fe inne ma'nahu, mecazın manası tahvilu lefsi an manahul mevdu'i lehu. Lefsi mevdu'u lehu. Kendisine vaat edilen manadan lefsi çevirmek ila manan ahir, başka manaya. Zaten mecaz budur. Mecaz nedir? Lefsi mevdu lehu olan. Ve o lefsin vaat edildiği manadan lefsi başka manaya çevirmektir. Başka manaya nakil etmektir. Zaten mecaz budur. Nakil olmadan, tahvil olmadan mecaz olmaz.
Tekrar ediyorum. Ve ibaretul musannifi tuhimu enne nakle kısmı minel mecazi mukabilil aksamil ukhari ve leyse kezalik fe inne nakle ya'ummu cemi'a enva'il mecazi fe inne ma'nahu tahvilul lafz an ma'nahul mevdu'u lehu ila ma'nen ahare. Mecaz budur. Yani hulasa nakıl olmadan mecaz olmaz. Mecazın tamamından nakıl var. Ama musannif mecazın aksamları arasında mecazı bir nakılda zikredince sanki mecazı bir nakıl mecazın bir kısmıdır, diğer aksamlara mukabil. Halbuki mecazın bir kısmı değil, diğer aksamlara mukabil değil. Belki bütün mecazda ne var? Nakıl var. Anladınız değil mi? Şimdi ispat ediyor, getiriyor, ispat ediyor ki bu söylediğimiz mecazı bir ziyade, mecazı bir noksan, mecazı bir nakıl, mecazı bir istiarenin tamamında nakıl olduğunu ispat ediyor. Fekavluhu leyse kemisli şey'un. Manası nedir bunun? Allah'ın mislinin misli bir şey yok. Yani hiçbir şey Allah'ın mislinin misli gibi değil. Mevdullah manası bu değil mi? Şimdi murad nedir? Aha menkulun. Mined delaleti ala nefil mis, nefi misli misli. Bu manada nakledilmiş ila nefil misli. Şu an murad nedir? Leyse kemisli şey'un. Allah'ın misli yoktur. E halbuki mevdullah manası Allah'ın mislinin misli yoktur. Ama burada Allah'ın misli yoktur manaya kullanmış. Bakın nakıl var. فَقَوْلُهُ لَيْسَ كَمِثْلِ شَيْءٌ مَنْقُولٌ مِنَ الدَّلَالَةِ عَلَى نَفِي مِسْلِ مِسْلِ اِلَى نَفِي misli. وَقَوْلُ وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ مَنْقُولٌ مِنَ الدَّلَالَةِ عَلَى سُؤَالِ الْقَرْيَةِ اِلَى سُؤَالِ اَهْلِ الْقَرْيَةِ. وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ manası nedir? Kariyetten sor. Murad nedir? Kariyetin ehlinden sor. Ha bak kendi manasından menkulun mined delaleti ala sualil kariyeti kum mevdullehu olan manasıdır. Bundan nakledilmiş ila suali ehlil kariyeti. Ve lefzul gayeti menkulun mined delaleti alel mekanil mutmainni. Gait yerden çukur olan yerlere denilir. Düşük olan yerlere denilir. Aha menkulun mined delaleti alel mekanil mutmainni lil muayyeni. Yani muayyen, mutmain, düşük olan mekandan nakledilmiş, kum mevdulle olan manasıdır. Neye nakledilmiş? İlâ fadletil insani. İnsanın fadletine, insandan harici olana denilir. İnsandan harici olan ise büyük ise küçük abdest ama meşhur büyük abdeste kullanılıyor. Gait mekane mutmainne ved edilmiş. Oradan nakledilmiş fadletul insana kullanılmış. Ha bakın. Leyse kemiz şiv mecazi bir ziyadedi, nakil de var. Ves'elil kariyete mecazi bir noksandır. Ne var? Nakil de var. Gait mecazi bir nakildi. Zaten orada da mecaz bir nakil, burada da getirin mecazi bir nakildir. Ve kavlu cidarın yuridu en yenkadde.
Menkulun mined delaleti alel iradetil hakikiyyeti. Hani yuridu hakiki irade vad edilmiş. Oradan nakil edilmiş. Elleti o irade hakiki ki hiye iradetul hayyi hayyin, yani ruh sahibi olanların e, iradesidir. İrade iradetul hakikiden ku hayyin iradesidir. Nakledilmiş ila suretin tüşbü suretel iradetil hakikiyeti. Hakiki iradenin suretine benzer bir surete kullanılmış. Nedir? Divarın meyl edilmesi. Şimdi bir kişi diyelim, ben şimdi düşmek istesem ne ederim? Meyl ederim, düşerim. Bir ağaç bir divarda eğilmiş ise o da düşmeye irade eden haline, onun sureti onun haline ne oluyor? Benziyor. Aha cidarın yuridu en yenkadde, bu mecazi bil istare dediğimiz burada da nakil var. Menkulun mined delaleti alel iradetil hakikiyeti. İrade hakikiden nakledilmiş. Elleti o irade hakiki hiye iradetul hayyi. Nakledilmiş ila suretin tüşbü suretel iradetil hakikiyeti. İrade hakikinin suretine benzer bir surete ne yapılmış? Nakil edilmiş. Öyleyse fel mecazu kulluhu. Mecazın tamamı. Naklu lefsi min mevdu'ihil evveli, bir lefsin ilk mevdu'usundan, ilk vad edildiği manadan nakil edilmek ila manen ahire, başka bir manaya nakil edilmektir. Bütün mecazda bu var. Fel mecazu kulluhum naklu lefsi an mevdu'ihil evveli ila manen ahire. Oldu mu olmadı? Ha, lakinnehu kad yekunu ma baqa lefsi ala suretihi min gayri tagyirin. Bazen bu lefz mevdu'uhu evvelden mana ahire nakil edilirken lefz hiç değişmeden kendi eski hali, orijinali üzerine kalabilir. Ve haza huvel mecazul aridu fil elfazil mufredeti. Mufred elfazlardan meydana gelen mecaz. Esed, hayvan-ı mufteristen racule şuca'a nakledilirken lefze bir değişiklik var mı? Önceden esed, hayvan-ı mufterise kullanılırken eseddir, racule şuca'a kullanılırken yine eseddir. Kendisi diyor ki nakl lefsil esedi minel hayvanil mufterisi ila raculi şuca'i. Lefse hiçbir değişiklik yok. Ve nakli lefsil gaiti, o da mufreddir. Minel mekanil mutmainni, bu mekanı, mekanı mutmainden gait nakledilmiş ila fadletil insanı. İnsanın fadletine ne olmuş? Nakil edilmiş. Gaitte bir değişiklik olmuş mu? Olmuş. Olmamış. Ama vakat yekun ma tagyirin.
Bazen lefz kendi birinci manasından ikinci, başka manaya nakledilirken o lefzde de bir tagirlik, bir değişiklik oluşuyor. Vakat yekun ma tagyirin ya'ridu lil lefsi. O tagyir, o değişiklik lefse ne oluyor? Peyda oluyor. Bir ziyadetin, ziyadeyle olabilir o tagyir. Aha, leyse kemislihi şeyun, kafın ziyadesiyle. Kaf yokken leyse mislehudur. Kaf gelince leyse kemisli, bak değişti. Ev nuksanin vesel ehlel kariyeti, bak mecrurken. Ehl nuksan edilince veselil kariyete mensup oldu. Bu da vehvel mecazul lezi, o mecaz ki ya'ridu lil elfazil murekkebeti. Bu da mufred elfazlarda değil, murekkeb elfazlarda oluşuyor. Yani tekrar ediyorum. Fel mecazu kullu naklu lefs an mevdu'i evveli ila manen ahire lakinnehu kad yekun ma baqa lefs ala sureti min gayri tagyirin. Lefs hiç değişiklik olmaz. Ve haza vel mecazul aridu fil elfaz mufredeti. Mufred elfazlarda bu oluşuyor. Ken nakl lefsil esedi minel hayvan mufteris ila racülü şucai. Nakl edilirken esed lefsine bir değişiklik olmuyor. Mufred bir lefstir. Ve nakli lefsil gayeti minel mekanil mutmainni ila fadletil insani. Mekanı mutmainde kullanılırken nasıl gait ise fadletul insana kullanılırken yine gayet lefse bir değişiklik olmuyor. Ve kad yekun ma tagyirin yaridu lil lefsi. Lefse peyda olan, lefzde oluşan tagirle beraber oluyor. Bir ziyadetin ya bir ziyade sebebiyle o tagir oluyor. Ev noksan ya bir noksan sebebiyle. Mesela kafın ziyadesiyle mislehu mensubken mecrur oldu. Ehlin hasfiyle kariyet mecrurken mensup oldu. Ve huvel mecazu lezi ya'ridu lil elfazı murekkebeti. Bu da murekkep elfazlarda oluyor. Leyse kemisli şiir murekkebinde oluyor. Ves'elil kariyete murekkebinde oluşuyor. Ve yusemmel mecazul vakı fil elfazil mufredeti mecazen lugaviyen. Esed, gait lefizlerinde oluşan mecaza ne denilir? Mecaz-ı lugavi denilir. Vel mecazul vakı fi terkibi mecazen akliyen. Ona da ne deniliyor? Mecaz-ı akli deniliyor. Mecaz-ı akli mürekkeblerde oluşuyor. Ne gibi? Aha, ve huve mecaz-ı akli nedir? Ve huve isnadul fiili ila gayri men huve lehu fi zahir. Zahire göre fiil bir şeye isnad ediliyor ama fiil onun değil. Mesela benel emiru el medinete. Emir, başbakan, cumhurbaşkan Medine'yi şehri yaptı. E başbakan gelir, duvarları mı yapar, sokakları mı yapar, kanalizasyon, kanalizasyonu mu yapar? Hayır. Bak zahiren bena emire nispet edilmiş ama bu mecazdır. Normalinde amele nispet edilmelidir. Askere nispet edilmelidir.
Benel emir gibi. Ceren nehru. Diyor nehir aktı. Nehir nedir? O derenin içi çukur var ya, o çukur, o taşlar ona nehir denilir. O akmıyor, oradaki su akıyor. Ama nispet edilirken ceren nehru
Nehre nispet edilir.
deniliyor, nehre nispet ediliyor. Bakın ve yüsemmel mecazul vakı'u fil elfazil mufredeti mecazen lugaviyen. Eseden racülü şuca'a, gaitin fadlatul insana e, kullanılmasına mecazı ne denilir? Lugavi denilir. Vel mecazul vakı'u fi terkibi mecazen akliyen. Ona ne denilir? Mecaze akli. Ya mürekkeblerde vakı olan mecaza mecaze akli deniliyor deyince mecazı akli nedir? Bize genel olarak tarif ediyor. Ve huve isnadul fiili ila gayri men huve lehu fi zahir. Zahire göre fiil neyin değil, neyin ise ona değil onun gayrisine ne yapılıyor? Nispet ediliyor. Mecaz-ı akli budur. Mecaz-ı lugavi kelimenin manasına girer. Kelime kendi manasından çıkar. Diyelim esed hayvan-ı mufterisinden çıkar. Racül-i şuca'a ne yapılır? <coughs> Kullanılır. Mecaz-ı akli kelime kendi manasından çıkmaz. Benel emiru, bena kendi manasındadır. Emir kendi manasındadır. Ceren nehru, ceher kendi manasındadır. Nehir kendi manasındadır. Naharuhu saimun, nahar kendi manasındadır. Saim kendi manasındadır. Sağda saim nahara isnad edilmiş. Cereyan nehre isnad edilmiş. Bina emire nispet edilmiş. Bu is, nispette, bu isnadda mecazlik var. Ve yusammel mecazul vaki'u fil elfazil mufredeti mecazen lugaviyen vel mecazul vaki'u fil terkibi mecazen akliyen ve huve isnadul fi'li ila gayri men huve lehu fi zahir vallahu alem. Mecaz-ı lugavi, mecaz-ı akli arasındaki fark, mecaz-ı lugavi mufredlerde olur, mecaz-ı akli mürekkeblerde olur. Böyle deseniz olur. Desen mecaz-ı lugavi lefz kendi manasından çıkar. Başka manaya kullanılır. Mecaz-ı akli lefz e, musnedu ileyhisine değil, musnedu ileyhisinin gayrisine, gayrisi bir şeye ne yapılıyor? Nispet ediliyor. Mecaz-ı akli budur deseniz de olur. Babul emri. Şimdi neye geldik? Mecaz konusu, e, hakikat, mecaz, tarifleri, aksamları bitti. Şimdi babul emri, emre geldik. Yarın hel yaktedil emru et tekrar vel fevre, oraya kadar iki ders yapın. Ayarlayın kendinize göre. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.